Selamun aleyküm.
Sayın Valim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Çok ayağınıza sağlık.
İyisiniz değil mi? Bir yaramazlık yok.
Teşekkür ederim. Yok, sağ olasın.
Yeni yılınız da kutlu olsun.
Sizin de.
Selamun aleyküm.
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi hamdolsun.
Nasılsınız, iyisiniz abi?
Siz nasılsınız?
Allah'a şükür. Şükür Allah'ın şükür abi.
Amin.
Çalışmaya devam işimizdeyiz.
İşleriniz de iyi.
Şükür abi.
İyi. Hayırlı işler diliyorum.
Allah'ın sağ ol abi.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler.
Merhaba.
Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Bir hal hatır soralım dedik.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Yeni yılımız da yaklaştı. Yeni yılınız da kutlu olsun şimdiden.
İnşallah ülke genelimizde olsun.
Amin inşallah. Selamun aleyküm.
Selam. Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Elhamdülillah.
İşlerimiz nasıl?
Şükür hamdolsun verdiğine iyiyiz.
İyi olur inşallah.
Sizlerden de memnunuz.
Ben de sizlerden çok memnunum.
Allah razı olsun yaptığınız hizmetler için.
Allah razı olsun. Yeni yılımız da yaklaşıyor. Kutlu olsun inşallah.
Allah razı olsun cümlemize. Hayırlı yıllara vesile olur inşallah.
İyi bir yıl olur inşallah. Hayırlı bir yıl olur inşallah. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Sağ olun.
İşlerimiz nasıl?
Çok şükür.
İyi. Yeni yılımız da kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de sağ olun.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun. Sizler nasılsınız cümleten?
İyi hamdolsun. İşlerimiz nasıl?
İdare eder diyelim çok şükür.
Yeni yıl iyi olur inşallah. Yeni yılımız kutlu olsun.
İnşallah temennimiz her geçen gün daha iyi olması yönünde.
Duamız sizlerin hep iyi olması.
Sağ olun, sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah. Sağ ol.
Teşekkürler.
Selamun aleyküm.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Allah'ım iyilik versin.
Sizlere de. Yeni yılımız da kutlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz.